Of ya, ne zamandır buradayız.
Evet.
Bir kaçamadık şuradan ya. He?
Evet ya. Hı?
Ha? Şalter? Bir dakika, biz kör müyüz arka?
1000 yıldır bu şalteri görmemişiz ya.
Kaç kaç kaç. Nereye gitmemiz gerekiyor? Heh.
Tabii ki de oraya.
Oraya, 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 oraya.
Bakayım aşağı. Oh, yollar var. Buradan gitmemizi söylüyor.
Beni takip et. Beni takip et arkadaşım.
Aa, batıyormuş. Bunlar. Aa!
Allah, batıyor geri çıkıyor. Yazık bana, yazık.
Aa!
Kaç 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 kaç.
Ben lavlara baktım yanlışlıkla.
Nelere baktın?
Lavlara.
Bakınca düşüyor mu?
Evet. Sakın aşağı bakma.
Aa, düş. Ay, ah, ucuz yırttım. Az daha düşüyordum.
Beni bekler misin arkadaşım?
Neredesin? Aa, geliyorsun.
Şu tahtada olan yerdeyim.
Tamam hadi çık oradan çabuk. Ben seni görüyorum. Ben buradayım. Ben böyle dikenlerin girip çıktığı yerdeyim. Geçtin mi arkada?
Ben öldüm.
Ben de. Ben siz...
Beni bekler misin? Bensiz gidemezsin arkadaşım.
Merak etme, seni bekleyeceğim. Kaç kaç kaç. Uf, az daha çarpıyordu. Hemen kaçmalıyım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben bu krallığın masallarını duymuştum. Burada ejderha varmış. Ejderhayla karşılaşacakmışız. En son.
Öyle mi?
Evet. Ay.
Aa, arkadaşım senin de mi ölmeni görecektim?
Ben de oradayım.
Hayır. <laughs>
Ben iğneli yerdeyim.
Ah, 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 hadi hadi. Buradan yavaş geç. Ya hızlı geç yani.
Ay!
Buradan hızlı geçmen gerekiyor arkadaşım. Bu çok hızlı inip çıkıyor.
Ha.
Baksana. Hemen çok hızlı inip çıkıyor. <laughs> Öldü adam ya. Tam.
Ay!
<coughs> Burada kala kala hasta oldum ya.
Ya en başında öldüm değil mi arkadaşım ya?
Arkadaşım nerede kaldın? Hadi arkadaşım.
Ay! Şu dikenlerden bıktım ya. Keşke başka bir şeyler koysalarmış değil mi?
Arkadaşım dikkatli olacaksın. Koş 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 koş. Bak burada çok hızlı. Ya arkadaşım bu hızlı geçiyor.
Ay!
Kaç kere söyleyeceğim sana. Ben seni beklemiyorum ya. Gidiyorum ben.
Aa!
Gelirsin sen. Yoksa kaçamayacağız he.
Allah! Ejderhayı gördüm.
Çık çık bitmedi lan, bu ne biçim kule.
Camdan bakıyor.
Ah gitti.
Ay! Çok az kalmıştı ya. Arkadaşım ne olur.
Anahtar.
Beni bekle.
Bunlardan ne çıkacak ki?
Bensiz koşamaz. Allah Allah.
Öldürdü. Burası benim, ben checkpoint almayı unuttum. Arkadaşım senden bile arkadayım şu an. Arkandayım bak. Bak.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Seni bırakmadım.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Bak. Bak gel. Gel benim yanıma. Sadece gel ama. Gel, sakın ona girme yanına.
Geldim.
Koş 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 koş. Ya oğlum hızlı koşacaksın ya.
Koşuyorum zaten. Koştum bir anda geldim.
Ben koş dediğimde koşmaya başla. Bak tam benim yanıma gel.
Tamam.
Tam. Bak gel.
Bekle.
Hadi ya, senin yüzünden kaçamayacağız. Gel tam dibime gir. Tamam. Koş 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 koş. Ya. Ben gidiyorum.
Ya bana... Aa, küserim arkadaşım.
Ya hapishanedeyiz, ne küsmesi? Mantıklı değil mi?
Büyük an geldi.
Hadi artık geç.
En baştayım. Beni bekle. Oh, geçtim.
Beklemeyeceğim. Hayır.
Geçti. Ama sen geçemedin.
Nereye geçtin?
Burayı.
Anahtar çıktı. Anahtar muhtemelen orayı açıyor.
Bekliyorum seni, bekle beni.
Bunların hepsi de öldürüyor arkadaş ya.
Doğru olanına tıklayacaksın. Eğer bu
Biliyorum. Doğru olanına ilk seferde tıkladım. Ama diğerlerine de bakacağım. Diğerleri...
checkpoint'i gibi arıyor musun?
Açtım.
Kapıyı aç. Allah.
Oha! Burada ayı değil, burada dev tuzakları var.
Ben kapanıyor yalnız. Dikkat et.
Tamam.
Hala.
Bunlar benim içimden geçer ya.
Ay. Ay beni kesti.
Ne kesti?
O ayı kapanları.
Sen de mi buradasın?
Da değilim.
Değil misin?
Ben biraz arkadayım.
Yo, seni gördüm. Neredeyim?
En öndeyim.
Burası çok kolay. Bence.
Korkuyorum. Hey.
Hayır. Öldüm.
Ben aya kapanlı olan yerdeyim.
Hala orada mısın? Sonunda sen de geçtin.
Geldim.
Bir dakika ya, direkt şöyle atlayayım ya.
Nereden geçeceğiz?
En aşağıdaki çubuğa inmen gerekiyor.
Direkt at. En aşağıya indim ben.
Çok bağırma. Çok bağırma arkadaşım.
Ben daha aşağı indim.
Yoksa muhafızlar uyanacak he.
Ben daha aşağıya indim ya.
Orada ölüyorsun.
Ay! Bek yere indiğinde yere in basarsan ne oluyor söyleyeyim mi? Bas.
Hayır, basmayacağım.
<gasps> Elveda dostum. Beni bekle ne olur.
Belki beklerim ama Yani can meselesi biliyorsun.
Benim de canım var.
Tamam işte benim de canım var diyorum. Kaçmam gerekiyor. Uf, yoksa buradan mı gireceğiz? İnşallah öldürmüyor. Dur. Bir yere ışınlandım.
Geliyorum ben de senin yanına.
Ha.
Bekle beni.
Aa, hız verdi. Nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Aa, geldim ben de senin yanına.
Aa, ucundan yakaladım. Nasıl geldin ya? Neredesin ki?
Bak.
Aa! Sürekli bir şeyler çıkıyor. İstemiyorum ya.
Ben şu toplu olan yerdeyim.
Toplu mu?
Evet.
Top mu? Allah Allah.
Hani top şey oluyor ya.
Tamam tamam anladım. Hayır.
Ay.
Burası çok zor gerçekten.
Ben az önce senin olduğun yere geldim.
Tamam.
Ağzına giriyorum son anda. Bekle beni oradan, orada birazdan beni görürsün.
Hız al oradan, sarı şeye değ.
Aha
O sarı şeye değ.
geldim senin olduğun yere.
<coughs> Oradaki sarı şeye değ.
Ay!
Hızlanırsın. Aa, burada bir tane daha ağız var.
Beni bekler misin? Tam arkandayım şu anda.
Hayır olmaz.
Arkadaşlar bekleyin ama.
Ben beklemiyorum.
Yoksa sen benim arkadaşım değil misin?
Arkadaşınım ama hapisteyiz ya.
Ay! O elektrikli lav sana söyleyeyim.
Tamam.
Cırrrr oluyor.
Tamam anladık. Bunu açmam mı gerekiyor yoksa? Köprü. Bu geri kapanabilir her an. Koş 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 koş. Heh, geçtim tamam.
Ben buraya daha önce ben kitabı okumuştum. Öyle her an kapanıyormuş. Ejderhayı görüyor musun?
Oo, kocaman.
Bak demiştim ben sana ejderha var diye.
Çok teşekkür ederim. Demeseydin şu an
Öldürdüm ejderhasını.
öldüm. Hayır ejderha değil ben. Ay, düştüm. Nerede doğdum be? Heh.
Ben hala o hızlı koşma yerindeyim.
Ejderhanın kuyruğu hareket ediyor. Çok korkmaya başladım.
İstersen ben senin yanına geleyim.
Hayır, gelmene gel yani. Sen de kaçmak istiyorsan gel.
Aa! Yardım et. Aa!
Hayır ben çok ilerideyim. Sana yardım edecek durumda değilim.
Bari beni bekle.
Kaçmam gerekiyor.
Bari beni bekle.
Hayır olmaz.
Aa! Ay, çok az kalmıştı gelmeme.
Heh, tekrar açamıyorum. Kapattım yanlışlıkla deliği. Olamaz. Lan hayır. Ya kapatıyorum geri açılıyor. Açıyorum geri kapanıyor.
Ay! Arkadaşım lütfen yardım.
Aa, olmuyor ya bu. Bu kendi mi açılıyor yoksa bir süre sonra? Dur bakalım. Aa evet. Hani? Açılsana be kapak. Heh. Teşekkür ederim.
Ay!
Yoksa o kapağın üstüne mi binmem gerekiyordu? Galiba ben aşağı atlayacağım sanmıştım.
Hayır. Olamaz.
Ne oldu arkadaşım?
Arkadaşım seni hiç unutmayacağım.
Yoksa?
Ejderha benim.
Hayır.
Ama hala hayattayım şu anda.
Hayatta mısın? Midesinde misin? Neredesin?
Evet, midesindeyim, çok karanlık.
Tamam.
Hiçbir şey göremiyorum.
Beni yemedi galiba. Beni o sırada...
Neyse ki telsizimiz var yanımızda, değil mi? Beraber konuşabiliyoruz neyse ki.
Evet. Bu devirde de telsiz ne arıyorsa. Çaktırmayın. Arkadaşım burada upuzun bir... Uh-oh. Arkadaşım ejderha beni gerçekten yiyecek galiba.
Beni yemişti. Bir hapşurdum. Beni tekrardan buraya uçurdu.
Allah! Dişlere bak. Kaç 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 kaç.
Ay!
Aa, checkpoint'i direkt düşerek aldım. <gasps> Bir sürü dev yemiş bu. Devlerden de büyük. Dev kafası benden de büyük.
O dev değilim. Ne söyleyeyim mi?
Ne arkadaşım?
İnsan kafası.
Tamam işte devler de insana benziyor. Hem o kadar büyük insan olmaz. Dev insan olur anca.
Dev dev. Ay.
Hemen geçmem gerekiyor.
Arkadaşım ben daha o hızlı koşma yerindeyim.
Tamam arkadaşım.
Seni hiç unutmayacağım. Sen de beni unutma, tamam mı?
Tamam. Bu ejderhanın da midesine pismiş. Heh.
Gerçekten çok kötü bir anı oldu.
Ah çıktım çıktım. Oradan. Oo merdiven de çok uzunmuş. Çık çık bitmeyecek.
Ay, çok az kalmıştı arkadaşım.
Arkadaşım.
Belki gelebilirdim yanına.
Çık çık çık, bu merdiven de ne uzunmuş. Bir düşsem öleceğim.
Ay! Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben senin cebine küçük telefonlar, ay küçük televizyonlardan koydum. Onunla beni görebilirsin.
Televizyon mu? Hayır göremiyorum, kusura bakma. Çünkü öyle bir şey yok.
Ben yapmıştım ya, hatırlamadın mı? <gasps> Yoksa sen onu ejderhanın içinde mi unuttun?
Aa, sanırım öyle.
Ben onu yapmak için yıllarımı vermiştim, yıllarımı.
Allah. Ha, İsmini de sen mi koydun? Televizyon, güzel isim.
Televizyon iş.
Ay. Burası da neresi?
Kardeşim.
Heh, sanırım bitiyor.
Arkadaşım.
Aa, o ejderha orada, inşallah beni görmez. Çünkü ondan kaçtığımı öğrenirse efendim.
Arkadaşım ben çok az kaldım senin yanına gelmene.
Ama sen daha 11'desin. Ben 19'dayım.
Birkaç dakikaya orada olurum.
Birkaç dakikaya zaten video biter. Arkadaşım çok az vaktim kaldı. Çok az.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bunu söylemeyi unutmuşum.
Efendim.
Eğer bir saniye içinde gitmezsen ejderha seni yer, çiğner hatta.
Bir saniye içinde gitmezsen derken?
Bir saniye içinde gitmezsen bu sefer seni çiğner.
Gittim.
Sadece yutmaz.
Hıh, bitirdim arkadaşım. Hıh. Oo, sonunda. Oo arkadaşım. Bayağı güzel oldu bu ya.
Benim yanıma gelebilir misin? Bak ben nereye geldim.
Arkadaşım bu çok güzel oldu.
Ben köprülü yere geldim.
Aba. Tamam arkadaşım. Arkadaşım ben videoyu bitireceğim.
Aha, ejderhanın olduğu yere geldim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadardı.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.